Merhaba arkadaşlar. Yüz yüze eğitimde açılmayan sınıfların durumu son dakika açıklamaları ile takip ediliyor. Ve bu konu üzerine Fahrettin Koca'nın, Ziya Selçuk'un da birçok açıklamaları var. Biz de bu açıklamaları size bir videoda duyuracağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk önce sizlere Fahrettin Koca'nın açıklamaları ile başlayalım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önümüzdeki dönemde yüz yüze eğitime geçmekten yanayız açıklamalarına bulundu. Peki Ziya Selçuk ne açıklamasında bulundu? O da şöyle: Milli Eğitim Bakanı Selçuk 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime geçilmesiyle ilgili gidişata bakıp salgının seyrini dikkate alıp her ne tedbir gerekiyorsa bu konularını çalışmalarınızı sürdüreceğiz açıklamalarında bulundu. Yani bu açıklamalardan ne çıkartabiliriz? Fahrettin Koca'nın açıklamasından şöyle: çoğu sınıf, yani 5, 6, 7, 9, 10, 11. sınıfların hepsi neredeyse okula başlayacak gibi görünüyor önümüzdeki ay. Yani önümüzdeki ay dediğimiz 12 Ekim'den 3 hafta sonra biliyorsunuz ki bir kabine toplantısı daha yapılacak ve bu kabine toplantısından çıkan sonuç ile bu gitmeyen öğrenciler de okullara dahil olacak. Ve büyük büyük ihtimalle de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu açıklamasıyla alakalı, okulların açılmasıyla ile alakalı açıklamasında öğrencilerin büyük büyük ihtimalle bütün hepsi okula gidecek gibi görünüyor. Ama belki liseler riskli grup olduğundan dolayı bilim kurulu tabii ki vaka sayısına da bakacak. Eğer vaka sayısı artışta ise, artış gösterecekse büyük büyük ihtimalle zaten bazı öğrenciler gidecektir, bazı öğrenciler de gitmeyecektir. Böyle bir seçenek de var. Yani tüm 9, 10, 11. sınıflar hemen başlayacak diye bir şey yok. Belki 3 hafta sonra, yani 2 hafta sonra belki de bu tarihten, yani sadece belki de 9. sınıflar ve 5, 6, 7. sınıflara gidecek veya sadece 10. sınıflar gidecek, liselere göre söylüyorum. Ama ortaokullara göre de belki sadece 5, 6 gidecek, 7'ler gitmeyecek gibi de bir düşünce var, yani bu da olabilir. Peki Ziya Selçuk'un açıklamasından ne çıkartabiliriz? Ziya Selçuk'un açıklamasını tekrar bir bakalım. Gidişata bakıp salgın seyrini dikkate alıp her ne tedbir gerekiyorsa bu konuların çalışmalarını sürdüreceğiz. Yani vaka sayısına bakılacak. Şu anda vaka sayıları artışta. Hatta bu artış ile giderse okulların kapanacağı bile, yani açılan sınıfların kapanacağı bile söyleniyor. Bu açıklamalarında yer alıyor. Yani eğer vaka sayıları böyle yüksek giderse okulların kapanma seçeneği bile gelecektir bilim kuruluna. Çünkü vaka sayıları şu anda epey epey artmaya başladı. 1800'lere çıkmış durumda. O yüzden yani okullar açılacak derken kapanacak da diyebiliriz artık yavaş yavaş. Çünkü vaka sayıları böyle giderse önümüzdeki dönemlerde yeni sınıflar açılmaz, bazı sınıflar kapanır. Ama vaka sayısının seyrine göre birkaç hafta sonra bilim kurulunun toplantısı ile de bazı sınıfların okula gideceği bu şekilde vaka sayısının azalmasıyla birlikte kesinleşti diyebiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik bulunuyoruz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.